Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hızlıca para kasılma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta Blox Fruits tabii ki de. Roblox Blox Fruits'te nasıl hızlıca para kasılmanın taktiğini göstereceğim. Bu aralar popüler oldu zaten. Yani eskiden çok kişi bilmiyordu. Ama artık bir sürü kişi bilmeye başladı. Şunu alalım. Hop, şöyle tamam. Şimdiki ilk başta bir leave yapalım, çıkalım bir. Arkadaşlar şimdiki Blox Fruits'e geldik. Sunucular. Yani sizin için daha rahat olur diye dedim arkadaşlar. Hemen açılsın. Şuradan azalan değil artan yapıyorsunuz. Dolu sunucuları hariç tutuyorsunuz. Şu kısa böyle kişili olanlar var. İşte daha fazla yükleyip altına bakabilirsiniz böyle. En düşüğü bu mesela. Ben katıldım buna arkadaşlar. En düşüğü bu olduğu için katılayım dedim. Açılsın. Evet. Oha, full diyor. O zaman çıkalım. Sunucular. Orada az kişi görünüyordu ama daha fazla kişi varmış. Bir de dolu sunucuları hariç tut dedik de nasıl oldu bilmiyorum. Bunu tekrardan artan dolu sunucuları hariç tut. Aa, ilk kişilik mesela gördüm şurada. Hemen girelim. Bunun için Skylands'e gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 3 like gelirse bu videoya, tam da ona 3 like. Part 2'sini çekiyorum. Çok güzel, yeni başlayanlar için acayip iyi bir taktik göstereceğim size arkadaşlar. Açılsın. Hemen açılsın, bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar tam bu zamanda bir abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun şerefine. Daha fazla böyle videolar için de kanalımıza abone olun lütfen yani. Şimdi biz videolara boşuna çekmiyoruz. <laughs> Evet. Yani akşama açılır herhalde. Hadi ama kardeşim bir video çekeceğiz ya.
Bak çıkıyorum. Aa, tam çıkıyorum dedim, girdim. Mükemmel. Sunucu ne arada oldu? Evet, Skylands'a girdik arkadaşlar. Şöyle. Şimdi Temple'ın aşağısından yani mesela ya ben ona ya burayı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani Skylands'ı bilen herkes burayı biliyordur. Şimdi bu borudan geçiyorsunuz ya. Bu boru dediğim ağaç kökü gibi bir şey ama neyse. Geçin şuradan. Tabi light meyveniz varsa arkadaşlar çok daha kolay olacaktır bu arada. Benim light meyvem yok. Ben magma kullanıyorum. Light'a kasıyorum ben de zaten. Şöyle. Mesela gelirken aa, enerjim bitti. Gelirken mesela şuradakileri alabilirsiniz. Daha rahat olsun diye. Daha fazla kasılasınız diye. Şunu görünmeden şuradan geçebilirim. Geçemezmişim. O tamam, vuramadı. Bir de şuradaki var. Şuradakini alalım. Şimdi arkadaşlar bu temple'ın, tapınağın şu iki yanlarında, aa, takip ediyor beni ya. İki yanlarında şey var arkadaşlar. Buradan giriyorsunuz. Buradan bir tane şeyinize basıyorsunuz. Ve 8 tane toplamda sandık var arkadaşlar burada. Bu sandıkları toplayacaksınız ve tabii ben size göstermek amaçlı yavaş yavaş topluyorum. Şöyle. Şöyle. Sonra üste çıkıyorsunuz. Şuradan da şunu alıyorsunuz. Öyle aldık. Bu bir tane kalmış. Bunu da alalım. Şimdi sonra leave yapıyoruz. Ondan sonra tekrardan sunucular. Sunuculardan şurayı artan yapıyorsunuz. Bir dakika. Heh. Artan. Don sunucuları hariç tut. Aha, iki kişilik mesela sunucu. Hemen katılalım. Nasıl böyle bir şey verebiliyor? Ha, joining server, tamam, iyi. Güzel. Böyle böyle 600, hatta şimdi hesaplasak sayacağım. Ağzıma sayacağım şimdi 1, 2, 3, 4 diye. Girsin de be. Heh. Right. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Arkadaşlar şimdi 35 diyelim. 35 diyelim. 35. Sunucuya çık girden de 15 saniye eklesek. 35. 35 15 ekle 50. 50 saniyede burayı temizleseniz, böyle sömürseniz. 50 saniyede burayı komple sömürdünüz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşım diyor da. Şey işte 50 saniyede sömürdünüz burayı. Ondan sonra çık gir çık gir çık gir 50, mesela ben ne kadar para kastım, bir 10.000 kasıyorsunuz arkadaşlar. Rahat 10.000 geliyor bir çıkış girişte. Bir de şeyleri aldınız diyelim. Bir dakika. Bir de şuradakileri aldık deyince bunlarla bir rahat 10.000 oluyor. 10.000 kasıyorsunuz. Ha, alamadım onu da. Veya aldım. Ha, alamamışım da. Rahat 10.000 geliyor oradan. Öyle öyle çık gir çık gir. Yani bir saatte 60.000, bir saatte nasıl 60 mı? Yani bayağı kasıyorsun işte ya. Bir saatte 100.000 para kasmak mümkün yani arkadaşlar. Bir de light meyvesi oldu diyelim. Benim gibi böyle enerji kullanarak da gitmiyorsunuz. Şu sizin light'ınız varsa bilirsiniz. Uçmak var ya, ışık hızında gidiyorsunuz. Onu kullanarak gittiniz diyelim. Bayağı bir şey oluyor. Hızlı oluyorsunuz. Ben de zaten 650.000 yapıp şey yapacağım. Light alacağım. Seviyorum light'ı. Ice vardı bende. Magma yedim. Quick var falan işte. Yakında da sıfırdan bir hesapta kasılmayı göstereceğim arkadaşlar.
Size yapılması gereken taktikler nelerdir diye. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.